Arkadaşlar selamun aleyküm. Güneşli bir cuma sabahı. Bakın şimdi bu tavuklarımızı ilk defa bu kapıyı açacağım. Bakalım ne yapacaklar hiç bilmiyorum. İnşallah çok uçuşmazlar. Şuralarda azıcık takılsınlar istiyorum. Hem biraz yeşillik yesinler. Biliyorsunuz lohmanları buralara salıyorduk ama yani lohmanlar çok uysal hayvanlar. Bunlar birazcık çılgın olabilirler. <laughs> Ama alışsınlar istiyorum. Çünkü buralarda yeşillik oluyor. Hayvanlarımız biraz faydalansınlar. Bakın evde elma kabukları vardı. Onları getirdim. İlgi odağını oraya aldık. Şöyle buraya da uzun bir tane sırık getirdim. Çok ileri gitmesinler. Çok dağılmalarını da istemiyorum. Hani en azından ilk gün için. İyi, beklediğim gibi uçan kaçan olmadı. Bakın patronu kovalıyor horoz. <laughs> Yani bu köy tavukları yarkayken bir kere salmıştım. Çok fena kaçışmışlardı ama şimdi tabii dışarıya alışık oldukları için çok aşırı bir kaçışma olmadı. Bu arada bizim ikinci Sussex horoz çıkmadı. Sabelpos şurada içeride, onu görüyorum ben. İyi, güzel. <laughs> Durum güzel. Şöyle birazcık yeşillik yesinler. Takılsınlar bakalım. Tabii <laughs> hava güzel olunca bizim kuzenimin çocuğu dışarıda araba sürüyor. Birazcık ses <laughs> olabilir. Kızlar o taraftan ziyade bu taraf biraz daha iyi olur canlarım benim. Hadi bakayım. Patron. <laughs> İyi ya, ilk salma için çok sakinler. Bu kadar sakin olacaklarını tahmin etmemiştim. İçeride çok bir yeşillik yok. Tabii ben bazen kesip kesip atıyorum da. Kendi otlamaları daha iyi. Bakın gayet güzel şekilde yayıldılar. Tavuk çobanlığına da başladık bu şekilde. Tabii ilk değil bu. Daha önce de salıyorduk böyle başka hayvanlarla. Arkadaşlar Sussex horoz patronu birazcık kovaçlıyor.
Kız. Cemani. Ne yapıyorsun? Ağzı içi tam siyah olmayan Cemani. Patron. Yürü oğlum azıcık öteye git. Evet. Bizim diğer yarka neden çıkmadı acaba? <laughs> Buradan da çok ayrılmak istemiyorum. Heh, şöyle azıcık hadi bakayım hadi. İyi, en azından bir hava aldılar. O da şurada galiba. Şöyle bir içeri doğru bir bakayım. Patron sen gir içeri. Onlar azıcık dursun. Öyle yarka horoz nerede acaba? Ona takıldı kafam. Çok ayrılmazlar herhalde. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Fatih abi gibi bili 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 bili. Bak dışarı gidiyorlar. Neyse şu horoza bir bakalım. Neredesin lan? Allah Allah. Heh, oradaymış, tamam. Buradaymış arkadaşlar. Ben de diyorum bu horoz nerede? Kış, çık lan dışarı. Bakayım yumurta var mı? Daha henüz erken saatler. Evet, bir tane görüyoruz. Orada bir tane var. Evet, bir tane şurada gördük hemen. Kolluktan kaymamış. Aşağılara zaten pek yumurta yapan yok. İyi, 3 tane yumurtamız var şu an için. Güzel. Artacaktır. Bakalım şimdi bizde gelecekler mi? Gel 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 gel. Geri geri gideyim, siz de gelişlerini görün. Gel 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 gel. Evet bakın hemen burayı bulmuşlar. Şurada iki tane bu tarafa geçiyor. Bu da bizim diğer Cemani'den kırmamız. Bakın bu bariz kırma. Tüy renklerinden zaten. Diğerinde ağız içinden orijinal olmadığına karar verdik. Ama birçok arkadaş da dedi ki aslında orijinal işte bir şey olmaz falan diye. Ama dedim ki yani bir üretim yapacaksak güzelinden olsun. Yani kafamızda soru işareti kalmasın diye. İşte sakın aşağı uçma bak. Buradan aşağısı yüksek arkadaşlar biraz. Gerçi tavuk için bir şey olmaz da. Evet, gitti içeri. Hadi sen de gir bari şuradan. Tabi bu çok kısa ilk gün için ama fena değil yine de. Dağılmadılar yani en azından. Yani salabiliriz ilerleyen zamanlarda yine.
Bu tavuk nedense hep bu tarafı istiyor. Kış, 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 kış. Evet, kışlayınca bakın hepsi yola doğru döndüler. <laughs> Geliyorlar. Hadi geçin bakayım, içeri gireceğiniz mi? Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Evet, aha. Kız fazla gittin. Fazla gittin. <laughs> Evet, ufak bir koşuşun ardından tavuğu döndürdük. Evet, şu an bir tek Karayel kaldı. Karayel hadi geç bakayım. Gel. Gir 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 gir, hadi yürü. Evet. <laughs> Demek ki arkadaşlar tavukları güzel bir şekilde dışarı salabiliyormuşuz. Bakın kaç dakika olmuş? Daha 6 dakika olmuş. Hayvanlarımızı dışarıya çıkarttık ve de geri soktuk. Tabii şimdi bu videodan sonra ben annemi de çağırayım. Şöyle iki taraflı biz oturalım. Bu hayvanlarımız biraz şöyle yeşilliğin tadını çıkartsınlar. Kız gel. Bakın arkadaşlar, bu bizim çıkarttığımız yumurtalardan çıkarttığımız bir tavuk oldu artık. Yarka da değil. Yumurta yapıyordur muhtemelen bu. Ama Cemani yumurtasını muhtemelen arkadaşlar anlayamayacağız. Çünkü Cemaniler de bembeyaz yumurtladığı için yani <laughs> Ligorin zannedeceğiz muhtemelen. Veya işte köylerden biri diye düşünebiliriz. Ama gerçekten çok güzel bir tavuk ya. Vallahi bilmiyorum, şu ikisini atıp <laughs> bir tane horoz alsak. Evet, orada diğer horozumuz da geliyor. Çok şükür ikisi de gayet iyiler. Bu arada patron da ötüyor. Nerede o? Neredesin patron? Gel bakayım, videoda öteceksin mi? Ha? Patron gel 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 gel. Şu şeyi de kaldırabilirim artık buradan. Veya bunu bir kenara koyarsam böyle getirdiğimiz hayvanları kenar bir yerde biraz bekletebiliriz. Patron gel. Patron bana alışık herhalde. Pek şey yapma. Gel. Ne oldu lan? He, alışık dedik hemen kaçtın. Bakın ibik nasıl büyüdü arkadaşlar. <laughs> Maşallah gel. Ana, anam patron. Elime geliyordun, ne oldu? Ha, yem olunca iş değişir mi diyorsun? Eh seni be. <laughs> Her şey yem içindi demek. Seni hain. <laughs> Ama yakaladım işte. Dur. Dur. Benim kadim dostum patron. <laughs> Arkadaşlar bakın. Aha bak diğer horoz da geliyor şimdi. Elime aldım ya. <laughs> Şu güzelliğe bak. Dur dışarı çıkartayım. Baksanıza arkadaşlar. Telefonda bir türlü netlemedi. Hareket ediyor ya devamlı. <laughs> Ey maşallah. Atla. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Şu baba horoz sağlam. Hadi öt bakayım. Arkadaşlar güneşte de maşallah bakın. Ne kadar güzel bir horoz. Öyle tavuklarımızın da keyifleri yerinde. Bugünlük 3 yumurtamız var. İnşallah artacaktır diyorum ve artık kız. Arkadaşlar bu tavuk da muhtemelen yumurtluyor. Yürüyüşü biraz değişmiş. Artık bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.